Selam takipçilerim. Bugün Eskişehir'de Travelers Cafe'deyiz. Çok güzel bir ambiyans yine. Harika. Evet, bugünün kombini de bu şekilde. Gördüğünüz üzere bu sene yine desenler çok moda. Zebrayla payede pul desenini birleştirerek renk katmak istedim pembeyle. Ve tabii ki kat kat giyim yine bu sene de çok moda. Böyle bu şekilde kombin yapabilirsiniz. Çantamı da içimdeki kazağıma uydurmak istedim. Ve ayrıca bu sene aslında yırtık kazaklar modadan çıktı. <laughs> Fakat varsa niye kullanmıyorsunuz? Değil mi? <laughs> Evet, bugün de bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Sizin de beni çok sevdiğinize eminim. Lütfen like atmayı, yorum yazmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Ve ne olursa olsun tarzınız sizin gibi biricik olsun.